Evet arkadaşlar, aracı ilk bindiğimizde oturduğumuz koltuğumuzu ayarlıyoruz. Biz öğrencimizi ayarladık. Ufak bir ayar yapması gerekiyorsa tekrar ayarlasın. Koltuk ayarından sonra emniyet kemerimizi takıyoruz. Sol omzumuzun üzerinden alıyoruz. Birçok öğrenci aracı ilk bindiğinde sağ taraftan kemer almaya çalışıyor ama artık arkadaşlar siz şoför oldunuz. Emniyet kemerinizi sol taraftan alacaksınız. Bir sonraki yapacağımız işlem bizim aracımızı çalıştırmak. Çünkü elektrikli aynalar olduğu için aracı çalıştırmadan aynalarımızı ayarlayamıyoruz. Start tuşuna basalım. Bazı arabalarda anahtar çevirerek, bazı arabalarda start tuşuna basarak aracımızı çalıştırıyoruz. Aracı çalıştırdıktan sonra sağ sol dikiz aynalarımızı ve ardından iç dikiz aynamızı ayarlayacağız. Evet. Ayna ayarımızı da yaptıktan sonra iç dikiz aynamıza da bakalım. İç dikiz aynamızı ayarladıktan sonra biz start stop özelliğini devre dışı bırakalım. Sol tarafta start stop özelliği devre dışı bırakma düğmesine bastık. Çünkü biz dur kalk yaptığımızda birazcık zorlanabiliyoruz eğitim esnasında. Ama gün içerisinde normal araç kullanan sürücüler start stop'u devrede kullanabilirler. Daha sonrasında bütün ayarlarımızı yaptıktan sonra şuna karar veriyoruz biz sürücü olarak. İleri mi gideceğiz, geri mi geleceğiz? Direksiyon sınavında da böyle, eğitimde de böyle. Şimdi önümüzde bir kaldırım var arkadaşlar. Bu kaldırımdan dolayı daha rahat bir çıkış yapabilmek için biz önce geri gideceğimize karar verdik. Bu araçlarda fren debriyaj görevi görmüş oluyor. Yani fren pedalına basmadan vites atamıyoruz. Önce frene bastık. Ardından vitesi alıyoruz elimize. Vitesi de R'ye alıyoruz. P'den geriye bir tane çektik. En sonunda yapmamız gereken işlem el freni. Bunu kesinlikle unutmayalım. Eğitimlerde de, direksiyon sınavında da, günlük hayatımızda da frene basıp vites aldıktan sonra el frenimizi indiriyoruz şimdi. Ve sağ sol iç dikiz aynamıza bakarak biraz geriye doğru geleceğiz. Gelelim biraz geriye doğru. Bırakalım freni. Arabamız yavaş yavaş geliyor. Aynalarımıza bakarak geliyoruz. Şu araç arkamızdan çıksın. Biraz daha gelelim. Evet, biraz daha geriye doğru geldik. Tamam, şimdi giriş için daha güvenli bir alan kazandık. Şimdi ardından vitesimizi D pozisyonuna getiriyoruz. En geriye çekelim. Sinyalimizi sola yakıyoruz. Ve sola bakarak direksiyonumuzu çeviriyoruz sola doğru. Biraz daha çevirelim. Hazırlık yapalım. Çevirelim. Devam edelim çevirmeye. Evet, sol aynaya bakarak müsaitse eğer fren pedalımızı yavaşça bırakıyoruz. Devam edelim yavaş yavaş. Bırakalım frenimizi. Çok güzel. Motosiklete de dikkat ederek şimdi sağa doğru çevirerek yolumuza çıkmış bulunduk. Hayırlı yolculuklar diliyoruz şimdiden size.